Neler aktaracaksın? Son bilgiler neler?
Gökhan Pakkanlılar, biz de şu an T V Net ekipleri olarak TUSAŞ'taki o patlamanın gerçekleştiği bölgeye intikal etmiş bulunuyoruz. Kameraman arkadaşım Umut Taşkaya size patlamanın gerçekleştiği alanı uzaktan da olsa göstermeye çalışacak. Niye? Çünkü daha ileriye gitme şansımız yok. Yoğun güvenlik önlemleri alınmış durumda kampüsün etrafında güvenlik nedeniyle bizim de ileriye gitmemizi istemiyorlar. Patlamaların ve çatışmaların devam ettiğini söyleyebiliriz şu dakika itibariyle uzaktan da olsa patlama seslerinin geldiği bilgisi bizlere ulaşıyor. Az önce de güvenlik önlemleri nedeniyle akrepler ve zırhlı araçlar kampüsün içerisine girmeye devam ettiğini söyleyelim. Ee, TUSAŞ, Türk Uzay Havacılık ve Sanayi e, Havacılık Bulvarı Kahramankazan tesisleri üzerinde meydana geldi. Giriş kapısında bir patlama sesi duyuldu. Ardından da silah seslerinin duyulduğunu söyleyelim. Güvenlik nedeniyle yoğun e, emniyet ekipleri, yine ambulans ve itfaiye ekipleri bölgeye sevk edildi. E, güvenlik amacıyla yine içeride çalışan personeller de sığınaklara yönlendirildiği bilgisini verebiliriz. Güvenlik, yoğun güvenlik önlemlerinin e, gerçekleştiğini söyleyelim.
Ferhat Ekinci,
Şu anda havada benim sayabildiğim dört helikopter, dört helikopter denetimlerine devam ediyor. Evet Gökhan.
ikinci patlama bilgisi doğru mu? Ee, az önce anlattığın ilk patlama...
Ya o patlamalardan kastettiğiniz silah...
Doğru. Hem silah sesleri, şu an içeride çatışmaların devam ettiği bilgisi de geliyor. Terör örgütleriyle, teröristlerle e, güvenlik güçleri arasındaki çatışmaların devam ettiği bilgisi geliyor. Yine dakikalar önce ikinci bir patlamanın da gerçekleştiği sesi bizlere geldi. Sesini buradan aldığımızı söyleyelim.
E, Ferhat Ekinci o sesi duyduğunu söylüyor. İkinci patlama. E, şu an için e, tabii net bir bilgi verilmemesinin daha operasyon, yani daha doğrusu e, o çatışmanın sonuçlanmadığı anlamına mı gelir e, Sayın Güçler? Net bir bilgi şu an için gelmiyor çünkü hala.
Henüz sonlandırılmadığını söyleyebiliriz.
Yok, şöyle de olabilir. Yani e, e, yani müdahale edilip mesela eğer böyle bir patlayıcı vesaire şüphesi varsa uzaktan da patlatılmış da olabilir yani.
Henüz.
Hı hı.
Hani vurulmuştur terörist. E, el bombası vardır elinde filan. Yani gizliyorlar zaten kendini ya da sırt çantasında. Bizimkiler tarafından kontrollü şekilde patlatma da olabilir. Yani bu işin bu şeyi de var. Şu an e, silah sesleri geliyor mu Ferhat? Silah sesleri, patlama değil, silah.
Evet, biz şu, a, az önce silah seslerini duyuyorduk ancak kampüsün uzağında olduğumuz için henüz e, tam detaylı bir ses duyabiliyor olduğumuzu söyleyemeyiz şu an. Şu an henüz bir ses duymuyoruz ama geçtiğimiz dakikaya kadar çatışma
Yani ol, olsa duyardınız herhalde değil mi Ferhat?
Az önce geliyordu dedi.
sesleri geldi.
Ha, olsa duyardınız herhalde.
Yani o, o Evet, az önce az önce geliyordu. Şu an henüz e, seslerin gel şu an gelen bir ses yok bulunduğumuz noktaya.
Evet, evet. Demek ki bu anlamda duruma hakim olmuşlar.
Şunu da sorayım Ferhat Ekinci, tabii yeni gittin oraya, bilgileri alıyorsun ama az önce bir ticari taksi gördük. Saldırganların nasıl oraya geldiğine dair bir bilgi edinebildin mi? Farklı bir bilgi.
Ee, biri kadın, biri erkek. İki teröristin içeriye giriş yaptığını biliyoruz. Vardiya değişimi sırasında e, içeri sızdılar. E, bize gelen ilk bilgiler bu yönde. Vardiya değişimi sırasında servislerin bulunduğu noktadan, e, işçilerin servise bindiği noktadan içeriye giriş yaptıkları, tabii teyitli olmasa da bize gelen ilk bilgiler bu yönde. Daha sonra teröristlerden birinin üstündeki bombayı patlatarak saldırıyı gerçekleştirdiği, ardından da çatışmaların yaşandığı bilgisi bize gelen ilk bilgiler arasında. Ne yazık ki tabii şehit ve gazilerimiz de bulunuyor ancak sayı veremiyoruz şu an e, kaç şehidimizin bulunduğuna dair.
Peki. E, tabii.
Bir şey sorabilir. İkinci patlamanın e, sesinin nereden geldiğini anlayabildiniz mi?
Yani kampüs çevresinden geldi ancak e, tam olarak mevkiyi görebilmiş değiliz. Kampüs çevresi zira güvenlik nedeniyle kampüsün etrafına e, biz basın mensupları da girebilmiş değiliz. E, kampüsü gören bir açıdan yayınlarımıza, bütün basın mensuplarıyla burada yayınlarımıza devam ediyoruz. O nedenle henüz konum e, kampüsün olduğu nokta ama kampüsün neresinde e, bu konuda bir bilgi veremiyoruz.
Peki Ferhat Ekinci, tekrar e, bilgiler almayı sürdüreceğiz. Teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileriz. İkinci patlama Ferhat'ın verdiği bilgiye göre kesinleşmiş durumda.